Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere Ibis Paint olmadan cep telefonunuzda olan bir uygulamayla nasıl saç göz boyayabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi Google Foto'ya girelim. Ben bu fotoğrafın saç, göz ve dudaklarını boyayacağım. Şimdi arkadaşlar düzenle bölümüne tıklıyorsunuz. Buradan kaydırıp işaretleme bölümüne giriyorsunuz. Fosforlu kalemi seçiyorsunuz. Kırmızı saç. Bakın şöyle. Çok üst üste yaparsanız daha avantajlı olur.
Ayşe Cihan.
Gördüğünüz gibi göz bölümüne gelince gözlerini büyütüp mavi. Böylelikle gerçek bir Ibis Paint oldu. Videom bu kadar arkadaşlar. Videoma beğenip beğen tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz.